Herkese merhaba. Bugün Deva Partisi Kağıthane İlçe Başkanlığı olarak Hasbahçe'deyiz. Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü tebrik ederiz. Kadınların siyasette yer almasına dair şu anda Türkiye'de kadın temsil oranı %17. Buna dair neler söylemek istersiniz?
Daha çok bizi temsil edecek kişilerin daha çok olmasını isterdim.
Kadınların siyasette yer almasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu anda Türkiye'ye baktığımız zaman bu oranın, kadın temsil oranının %17 olduğunu görüyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Şu andaki oranı çok düşük olarak görüyorum ben. Yani Cumhuriyet tarihinde, yani Atatürk'ün zamanında ki oran çok fazlaydı. Yani mecliste hatırladığım kadarıyla 57 tane kadın vardı. Ama şu anda bakıyoruz, onu göremiyoruz yani. Daha çok tabii kadınların olmasını, yani aktif olmasını şahsen isterim yani.
Kadınların yaşadığı sorunlara dair, yaşanan cinayetlere dair ne gibi görüşleriniz vardır?
Çok üzülüyorum. Şiddetle karşıyım. Devletimizin de bir an önce bu konuyu el atmasını istiyorum.
Son olarak kadınların siyasette yer alma oranına baktığımız zaman bu oranın oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Kağıthane Belediyesi'nde 37 meclis üyesinden 7'sinin kadın olduğunu görüyoruz. Kadınların siyasette daha aktif yer almaları için neler söylemek istersiniz?
Ya kadınlara önce gereken haklarını vermeleri lazım. Kadınları anlamaları lazım. Siz de biliyorsunuz ki erkek egemen bir ülkede yaşıyoruz. Önce kadınlarımıza saygı, sevgi duyulması lazım ki kadınlarımız gerektiği yerde olabilsinler.
Kadın olarak baktığımız zaman insan hak ve özgürlüklerinde neleri değişmesini isterdik?
Bayanlar özgür olması lazım. Bayanlar da her işin ucundan tutuyor zaten. Tutması da gerekiyor.
Pandemi dönemi bizi nasıl etkiledi?
Pandemi dönemi bayağı bir etkiledi aslında. Çünkü çocuğumuzla ben de her gün evde kalmak zorundaydım. Sağlık için tabii hani dışarı çıkayım, tozayım çok istedim ama maalesef yapamadım. Kızım da evde hep sıkıldı, şey yaptı ama yani çıksam daha mı iyi olurdu, evde kaldım daha mı iyi oldu bilemedim ama yani öyle zorluk yaşadık. Evde kalması bayağı bir etkiledi bize.
Kadınlar Günü'ne dair neler söylemek istersiniz?
Yani ülkemizde daha çok önem verilmesini istiyorum tabii ki de kadınlara. Ve bunun hakkında işte kadına şiddet konusunda da daha fazla yasaların çıkmasını ve daha çok uygulamaların yapılmasını istiyorum.
Yaşanılan kadın sorunlarına dair neler söylemek istersiniz?
Neler söylerim? Kadınlar her zaman önde olmalı. Her zaman. Kadınlara şiddet olmamalı. Başka yapacak diyecek bir şeyim yok.
Peki pandemi döneminde ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Hepimizi bir şekilde etkiledi. Buna dair neler söylemek istersiniz?
Çalışan kısım için daha da bir zor oldu. Tabii devletin vermiş olduğu imkanlardan sağlıklı bir şey alamadık. Çünkü çok zorlandık verdikleri halde.
Kadınlar Günü'nde kadınların sorunlarına dair neler söylemek istersiniz?
Ya tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum öncelikle. Yani kadınlarımızın sorunları çok. Yani hem iş anlamında hem bu pandemi sürecinde malum evdeyiz.
Kadınlar Günü'ne dair neler söylemek istersiniz? Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz bu arada.
Kadınlar Günü'yle alakalı gün olarak özel bir gün. Ama sadece bugün de hatırlamak ya da bugünün altını çizmek genel olarak bana çok doğru gelmiyor. Kadınların yükünü alabilmek için burada erkeklere de çok önemli paylar ya da işler düşüyor. Ben öyle görüyorum. Eğitimli ya da eğitimsiz bütün kadınların ünvanı çok gerekli bulmuyorum. Çünkü bir işte ünvanla ilgili konuşursanız orada statü dayatırsınız, fikir üretmezsiniz. Bununla ilgili kadınların ön planda olmasının, daha çok olmasının elinden tutmaları gerektiğini de bir şahıs olarak erkeklerde burada daha çok iş düştüğünü düşünüyorum. Bununla ilgili daha çok çalışma, araştırma yapmamız gerektiğini düşünüyorum.